Hazır mısın?
Herkese merhaba arkadaşlar, Game Time kanalına hoş geldiniz. Ben Berke. Evet, e, bugün yanımda Bertu var.
Abi.
Bertu'yu ve birlikte işte e, Hunger Games oynayacağız. Şu elimdekileri atayım ben bu sırada. E, işte öyle. Hunger Games oynayacağız. Başlayalım istersen. Tamam, başkalarıyla oynamak istemedim. Çünkü e, kötü şeyler oluyor. Öyle. E, üç, iki, bir, başladı. Hadi. Ben de <laughs> ileri gitti. Ben de ileridesin şu anda.
Niye hepsinin içinde sadece kek var?
<laughs> Ben nereden bileyim? Sanki ben yaptım haritayı. Aha, kılıç şimdi.
Oğlum neden boş bunlar?
<laughs> Boş değil. Bakayım. Ok var mesela. Hiçbir o.
Kendisi biliyor hangisinde olduğunu.
Bana vuruyor.
Ya vuramıyor muyum? Hunger Games değil mi?
Hunger Games tabi. Kaçacağım ben, topuklayacağım dünyadan. Yemek falan almadım. Sen orayı süpürüyor musun şu anda?
Kesinlikle hayır.
Bakalım ben. Oo, yemek buldum tamam. Bir, birkaç tane torç. Of, hadi. Tamam, topukluyorum.
Neredesin? Neden göremiyorum nerede olduğunu?
Göremezsin.
Yaparsın.
<laughs>
Zaten birazdan babamlar gelecek. Bozulacak video. Bence hiç çekmeyin.
Bu mu iyi mi belki? Şu.
Tabii ki de.
Altın mı daha iyi mi?
Iron mı diyorsun? Bak en iyisi Diamond.
Şu.
Altın kötü.
Botun e, ha orta, ortası altın daha iyi ortada.
Şu orta iyi mi?
Altın daha kötü.
Evet.
Dayanıklılığı falan az. Yani çabuk kırılır.
Elmastan bahsetmiyoruz.
Ne?
Boş ver Umut.
Yok bir şey sen o yok yok.
Evet. Umut var bu arada yanımızda.
Hani o garip tip vardı ya önceki videolarda.
Benim tipim gözükmüyordu ki.
Ha, Umut ile <laughs> Umut ile Umut ile
Belki bu video olmayacak işte. Babamlar falan gelir yani.
Şu an
Sen de
Umut ile Survival oynamıştık hatırlıyorsanız. Kaç tane mesaj geliyor ya?
yeter, çok popüler tamam mı?
Neredesin sen? Ben başka yerlere ayrılmak istemiyorum.
Ben başlangıç yerindeyim hala. Neden gittin ki? Burada savaşacaktık. Korktun mu?
Aha gördüm. Hadi koş. Oha ok atıyorsun. Okun mu varsın?
Evet.
Hadi. Aha geliyor.
Ondan sonrası yok harita benim. Belki.
Heh.
Yok ondan sonrası benim.
Ondan sonrası senin yok.
Evet.
O zaman yukarı çıkalım.
Gidemezsin yani. Takıldım sonuç.
Ama arkasına görebiliyor musun?
Arkasını görebiliyorum. Önü şu an o geçtiğin çizgi yok.
Hop ok atıyorsun. Senin için geliyoruz ya. Zaten sayılmaz.
Tamam, üç, iki, bir başla.
Ok almış eline.
Oraları da yok. Yanlar yok. Ortaya doğru zoomladım.
Topukla. Hadi.
Tam değil ki bu ok. Düz gitmiyor.
Aha burada chest mest var. Burası güzel yere gidiyor bence.
Aynı yere geri döndüğümün farkında mısın?
Hayır. Bak Mete, şu saçmalığa bak. Buraya full cake, yap cake yapmış. Sonra chest'in içine de full cake koymuş.
Devam.
Aa!
<laughs> Bir el daha var mısın?
Yokum, zirvede bırakıyorum. İlk defa yendim zaten. Ya da tamam, böyle devam. Hemen devam.
Hayır hayır böyle, böyle devam yok.
Devam devam devam.
Ben daha chest'ten hiçbir şey toplamadım.
O zaman bitti.
Hayır. Üzgünüm.
Bırakıyorum.
Yapabileceğim şey yok, hayır. Tamam o zaman hadi bitsin. Bari seni son kez öldüreyim.
<laughs> Öldüremezsin ki.
Neymiş?
Bir tane daha ok atsam ölürsün.
Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemediğiniz başka video varsa izleyin ve en önemlisi de Game Time kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.